Evet, burası aşağıda kalıyor ve Rum mahallesi, öyle mi?
E, tabii buraçta kalırdık biz. Urum mahalleleri ha buraçtadır. Bu garaj.
Ama şurada yıkık evler var. Onlar kimin evleri?
Onlar bizim e, birinci yeğenim evleriydi bunlar. Da sonra yıktılar genleri, eskiydiler. Da o da öldü artık, karısı da öldü, bitti. Anladın? Bizim evlerimiz de aşağıdadır. O yanda. Ee, ne söyledik? Oracıya bizim kahveydi. Kahveler uğraştaydı. Urum kahvesi. Yıktılar onu da. Anladın? Ee, ben o vakitte şu kahveler daha duruyordu. Ben kaçtım gittim Londra'ya. Geldiğimde geri yıktılar geri. E, bulamadım kahveyi.
Yok, bulamadın kahve.
Anladın? Bulamadım. Ne için?
Peki şuralarda Türklerin evi var galiba.
Ha, o, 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 o da Roca Türklerin evleridir onlar.
Evet.
Ha, oraca. Zaten her gün beraber idik onun içinde. Yerdik, içerdik. Yani hazır keserdik dışarı. Bütün gün, bütün gün beraber idik. Ben bütün gün Türkçe konuşurdum ya. Urumca konuş.
Sen niye bir Türk kızı alıp da evlenmedin ya?
E, hazır evleneyim bir de bir Türk kızı da. Yani e şimdi duyarlarsa beni o yanda bay, bay, bayılacaklar gülmeden. <laughs> Anladın? E, ya bir gün ben söyledim Türkçe. Dedi, kimdir bu söylediğin? Dedi Barasko, vallahi inanmam der. E ya anladın? Bütün gün anne çağırır bak Urumca. Ben de Türkçe söylerim yani. Annem anlamaz. Ne yapayım yani? Anladın? Bu da gül. <laughs> Hadi yürüyelim aşağı. Biraz. Ha, burada çeşme vardı da ben ben gelirdim şeyden, tarladan gelirdim ben. Annem der ba, anne der ba, aman oğlum der ba, su yoktur ne yapayımsa ben alın testiyi. Gelirdim uğraşta alır da giderdim eve de yıkanırdım. Ne yapayım? Su yok yani kolay değil miydi ama ha? Çok zordu. Ala alırdık şey lengeri de giderdik yıkanalım. Öyleydi. E şimdi daha daha iyidir. Sular evdedir.
altmış birde geldi sular.
altmış, altmış birde geldi. Ha, burası da uru, urumdur bu, bu şeyler buraca. Mina'nın evidir ha. Master Mihali'nin oğlu. Ha. Da burası aşağı. Ben de gider, e şimdi gidersen de görsen bizim evlerimizi güleceksin.
Hadi göster.
E göstereceğim size.
Bunlar galiba sizin eski evler.
Bak bunlar eski evlerdi. E, birinci el evleriydi bunlar. Ben kaçtığımda Londra'da bizim evlerimiz burasındaydı. O ev değildi. Eski evlerdi. Ben kaçtığımda hep Türkler geldiler aşağı. Görsünler beni kaçtığımda. on sekiz yaşında kaçtım Londra'ya. E çocuğuydum ben. E para da yoktu. Ne yapalım ki geldiler bana yardım etsin. Yani ben söylemedim yani ama onlar geldiler de bir beraber işlerdik. Her gün beraber idik de ba-, ba-, başladılar ağlasınlar da. Anladın? Çok iyi geçinirdik ama. Çok iyi. Hem de o gece o şu yerdik içerdik buraya. E, Aldılar genelde koyunları. Benim koyunlar vardı. Şu davar vardı. Ta çaldılar gene de kalktık hepsimiz de aldık traktörü koşturduk şeye. Ta, e, tarla içine bulduk da bazladılar genleri. O gece hatırlarım. Yani elli sene var kaçtığında. Da e, yerdik içerdik burası aldık. Bu yollar yol değildi bu. Hep çukur öyle. Te, te çıkarım yok karı şu kaçırdım ben ağlardım. Annem de ağlardı. E fukaralık bilin ya o vakitte yoktu hiçbir şey. Gittim Londra'ya. Bekar yedim gittim oraya. elli dokuzda evlendim. Üç tane kız yaptık. Üç tane çocuklarım var. E, yaptığım evimizi oraya e, geçinirdik. E, benim çocuklar ondadır. Üç, benim sekiz tane angoni var onda.
Torun.
Torun. Biz geldik buraya bir ev yaptık. Her sene giderik de görürük kendi de gelir. Onlar da gelirler, biz de giderik. Anladın? E geçinirik. Çok güzel. Ee,
Bir kimlik kartını, İngiliz döneminden kalma bir kimlik kartının fotokopisini büyütmüşler. Hüseyin Hasan Recep
ha, Hüseyin.
Farmer yazıyor.
Hüseyin ha.
Türk.
Şeyde
Ha Hüseyin diye. Ha.
Yusuf Bey'in kardeşi.
Bilirim.
bin dokuz yüz on beş doğumlu.
Kaç sene var şimdi?
Ya altmış beş öldü.
bin dokuz yüz altmış beşte vefat etmiş.
kırk beş sene, kırk altı sene şeker hastasıydı bu
Demek,
O, o
zaten.
evet.
binada nedir o?
Şeker hastası öldü.
O, o kimdir o?
Bu Bono Mehmet.
Ha bana ne? Bana bilin.
yirmi doğumluydu bu.
Bu mezarlığın bir özelliği, e, kimlik kartlarını büyütmüşler ve taşın içerisine yerleştirmişler. Üstüne de bir cam koymuşlar. Ancak camlar yaramaz çocukların veya Türklere biraz hınç duyanların Ee, saldırısına uğramış. Camlar yok. Dolayısıyla kimlikler yok. Dolayısıyla da bu mezar taşlarının kime ait olduğu belli değil. Ancak sen biliyorsun Mustafa.
Biri rahmetli Mehmet dedeme, biri kardeşi Ahmet. Bunlar evlenmedi. Diğeri de Hasan kardeşi vardı. O da evlenmedi. Dört erkek kardeşidirler bunlar. Mustafa Hüseyin Gazi, Mehmet Hüseyin Gazi, Ahmet Hüseyin Gazi ve Hasan Hüseyin Gazi. Bunların iki tanesi sakat doğmuştu. Bir sağlam doğurdu, bir sakat. Bir sağlam, bir sakat. Ancak akraba evliliği yoktu. Anneleri bunların Arpalık köyünden, Aysuru'ndan gelin geldiydi. Akrabalık kan bağı yoktu. Ancak çocuklara öyle doğardı. Bir sağlam, bir sakat. Sakat derken yürüme özürlü sadece. Yürürlerdi ama ayaklar tam basmazdı.
Yürü tutmazdı.
Mezarlık bakımsız tabii. Otlar bürüdü. Birçok mezar taşları yıkıldı.
Evet.
Zamanın getirdiği, bazen de birçoğu da faşist nedenlerle Türk mezarlığı olduğu için. Ancak gördüğünüz gibi Rum mezarlığıyla Türk mezarlığı duvarı ortaktır. Yani daha fazla ne diyebilirim?
O kadar.
Pencereden ay doldu, pencereden ay doldu. Sandım ki sabah oldu, sandım ki sabah oldu. Alim gel Alim, ellere bakma Alim. Canımı yaktın Ali, aklımı çaldın Alim. Vay vay vay. Bunu da Hazreti bu.
Enektes protez elbiniz kez ben duvardan bakardım.
Rumlar engelledi kendini.
Ha, hoppa.
Ey ben duvardan bakardım. İsterdim geleyim ama anamdan korkardım.
Bu köyün belki de en ilginç ve çarpıcı yanı, yoğun Türk nüfusu karşısında Rumların Türkleri ezme şansının olamaması, dolayısıyla da Türklerle birlikte yaşayabilmeyi başarabilmiş bir köy. Zaten burada Dali'de ve birkaç köy daha var Rumların Türkçe konuşabildiği, Dereli Köy gibi. Ama onun dışında başka köylere baktığımız zaman Rumların nüfus yoğunluğu ister istemez Türklerin de bastırılmasına ve zayıf, azınlık bir e, konuma indirgenmesine sebep olmuş. Bu köyde değil. Dolayısıyla bu köyün Türkleri de bir yerde eski günlerindeki kardeşlik havasını rahatlıkla anabiliyorlar. Zaten buradaki Rumların da Türkçe konuşabilmesi, hatta hatta Türkçe şarkılar söyleyebilmesi de bu dengenin, bu sosyal dengenin Türkler lehine olmasının bir doğal uzantısı. Efendim, buraya biz Vudalı arkadaşların daveti üzerine gelmiştik. Özellikle de Mustafa'nın sağ olsun bizi aldı, köyüne getirdi. Köy kahvesine de bizi ağırladılar. İsterseniz neden olmasın, belki sizin köyüne de gideriz. Sizin köyünüze ve o köydeki anılara da birlikte bakarız derdim. Eğer şurada gördüğünüz elektronik posta adresine veya benim şahsi telefon numarama telefon ederseniz bir başka sefer sizin köydeyiz. Şimdilik hoşça kalın.